Cam güzeli çok kirli olmadığı takdirde her türlü toprakta rahatlıkla yetişebilir. Ama çok kirli bir toprak suyu tutacağı ve bu bitkiyi çürüteceği için tercih edilmemelidir. Onun dışında eşit oranlarda karıştırılmış perlit, mil, torf ve yaprak çürüğünden oluşmuş besin değeri zengin bir orman toprağı, buna funda toprağı da diyoruz, cam güzeli için yeterlidir. Yani tüm bitkileri diktiğimiz bahçe toprağı cam güzeli için de yeterli olacaktır. Ama bu toprağın sık sık sulanması, kesinlikle kuru kalmaması ve fazla suyu da toprağın derinliklerinde hızla geçirmesi cam güzelinin sağlıklı bir sezon geçirmesi için çok önemlidir. Cam güzeli normalde mevsimlik bir bitki olduğu için balkonlarımızda ve teraslarımızda gölge ve yarı gölge olan bu bölgelerde sığ bir toprak cam güzeli için yeterli olacaktır. Yani 10 santim derinlikte bir saksı da cam güzelinin çok hızlı serpilmesini sağlayacaktır. Çok derin bir toprak ve çok büyük bir saksı gerekmemektedir. Ama eğer saksılara diktiğimiz çalıların altında bir kapatma istiyorsak gene cam güzelini bu bölgede derin bir toprakta da çok iyi sonuçlar verecek şekilde dikebiliriz. Ama sığ bir saksıda diğer bitkilerde olduğu gibi kök gelişemez, büyüyemez şeklinde bir korkumuz yoktur. Örneğin 4 parmağa ulaşan bir saksıda bile çok güzel serpildiğini, hızla büyüdüğünü gözleyebiliyoruz.